Bu videoyu çok istediniz. Peki. Bilirsin, insanlar çaresiz bir duruma düşünce işi büyü yaparak veya yaptırarak çözmek isterler. Peki gerçekten işe yarıyor mu? Yani Nova Prospekt videolarındaki hareketliliğe bakarsak yarıyor gibi. Ama hayır. Bu video sizlerin samimi inançlarını sömürmek veya korkularınızdan beslenerek daha fazla tık almak için kurgulanmış bir video asla olmayacak. Gerçekten ne yaşadıysam onu aktaracağım. Olay şöyle. Video 3 aşamadan oluşacak. Elimde bulunan kitapla kendi başıma yapmayı denediğim kısım. 2. Online bir şekilde yardım alarak büyü yaptırdığım kısım. 3. ise direkt yüz yüze büyücüye büyü yaptırdığım kısım. Büyüler ise uyutmama büyüsü, şöhret büyüsü ve lanet büyüsü olacak. Merak etme. Videoda tutup tutmadığını görebileceksin. Fakat öncelikle Luther sizi saçma sapan yorumlar yapmayın diye ısrarla uyarıyor. Bu videoya kimse izinsiz olarak dahil edilmemiş ve videoya katılan herkes rızasıyla bu cendereye girmişti. Ayrıyeten toplumsal huzur ve etik sınırlar sebebiyle yapılan büyüler tam tarifiyle anlatılmamış, sunum kısmında kasıtlı olarak değişiklikler ve eksiltmeler yapılmış. Ayrıyeten bu videodan çıkacak sonuç ne olursa olsun amaç büyü gerçektir veya gerçek değildir diye net bir ana fikir çıkartmak değil, sadece kendi deneyimlerimi sunmaktır. Abone olup videoya yorum ve beğeni bıraktıysan hadi YouTube'u daha iyi hale getirelim. İlk kısımda büyü yapmayı Bunu yapmak için takipçimden aldığım bir kitaptan ve biraz da internetten destek alacağım.
kendim deneyeceğim.
Bu eski kitapta her türlü olay için çözüm sunulmuş. Ayrıca daha önce kullanıldığı için belli kısımlar işaretlenmiş. Gece uyku uyuyamayanlar için. Her neyse. Aşama 1. Bu aşamada Demirkan'a rahatsızlık ve uykusuzluk veren bir büyü yapacağım. Peki neden mi kendime yapmıyorum? Çünkü ben her daim rahatsız ve uykusuzum. Hayır. Bu da sebeplerden biri ama asıl sebep kendi kendine yapılan büyülerin tutmadığını söylenmesi. Bu sebeple ilk aşamada kurban Demirkan. Malzemeler ise şöyle. Bir tane eski bir kitap, yanıp söndürülmüş kırmızı bir mum, karabiber ve adaçayı, Demirkan'ın yanmış saçları ve daha önce kullandığı bir eşyası, içinde birkaç şey yazan kağıt ve birkaç farklı malzeme ve dokunuş. Hazırsan başlayalım. Önce yanıp söndürülmüş 4 mumu koydum. Altına bir peçete, ortasına yanmış saçlar, yanına 10 tane karabiber, ortalarına içinde birkaç şey yazan bir kağıt, üstüne ise adaçayı. Sonrasında peçeteyi katladım ve mumla birlikte mühürledim. Daha sonrasında da kavanozun altına ve üstüne boş selpaklar yerleştirip tekrar mühürledim. Dur bir saniye, ortalayayım. Tamam, devam. Son olarak kullandığı kulaklığı içine koyarak kavanozun dışına mühürledim. Şimdi bunu görünür bir ağaç dalına asmam gerekiyor. Olay yerine intikal ediyorum. Evet, buraya astım ve buraya giren çıkan olmuyor. Bu yüzden istediğim süre boyunca burada asılı kalabilecek. Bu büyünün tutması için gerekli en kısa süre 3 gün ve tap noktaya ulaşması için gerekli